Yeni yıl tarifesiyle birlikte Manisa'da toplu ulaşıma zam geldi. Tam binişler için kartlı binişler dört buçuk T L, kartsız binişlerse altı T L oldu. Vatandaşlara soracağız bu zamlar konusunda ne düşünüyorlar?
Manisa bir büyükşehir belediyesi. İnsanlar yoğun. Dar gelirlerin bu arada düşünülmesi gerekir. Varlıklı insanlar zaten toplu taşıma bilmiyor. Özel araçlarına geliyorlar. Ben dar gelirli bölümün düşünülerek bu zamların yapılmasını tavsiye ederim. E, altı lira Manisa için çok fazla. beş altı kilometre yol için çok çok fazla.
Manisa'da yıllardır bir birikmiş problemler var. Bunlara eğilsin yöneticiler. Mesela trafik sorunu var. Koskoca sanayi şehrinin sanayiye girişi, iki tane sanayi girişi var. Sabahleyin gelsinler Mehmet Akif Ersoy Caddesi'ne baksınlar. Arabalar adım adım yürüyor yani. Önce bunlara sorun, çare bulsunlar.
Çok kötü oldu. Ekonomi çok kötü oldu. Biz bunları istemiyoruz. Düzeltilmesini istiyoruz. İnsanlar mağdur. Hepimiz zor geçiniyoruz. Ben şu an mesaiden çıktım. Çarşıya geldim çocuğuma kıyafet bakmaya ve hiçbir şey alamadan çıktım. Mecbur kalmasam o bir pantolonu da almayacaktım. Ee, hükümetten düzeltmesini rica ediyoruz. Başımızdakilerden, Cumhurbaşkanımızdan lütfen buna el atsınlar. Bütün gıdalara, bütün her şeye indirim yapsınlar. Doları bahane edip bir sürü zam yaptılar. Dolar normal seviyelere düştü diyorlar ama fiyatlar hala tavan yapmış durumda. Lütfen düzeltilsin. İnsanlarımız çok mağdur.
Vallahi çok yüksek. Pahalılık almış başını gidiyor. Hiç memnun değiliz. Yani gerçekten çok pahalandı her şey.
Yüksek. Ben mesela öğrenciyim. Benim için daha sıkıntı yani.
<laughs> Kötü olmuş.
Mesela kaç ne kadar kullanıyorsunuz siz otobüsü? Öğrenci olduğunuz için fazladır zaten, gidiş gelişiniz var.
Evet, aynen her gün kullanıyorum. Bayağı da alıştım. Mesela hafta sonları da kullanıyorum. Sıkıntı.
Yüksek yani bir vatandaş olarak yüksektir. Evet. Allah yardımcımız olsun.
Vallahi artık düşünecek bir yerimiz kalmadı. Her şeye zam geldi. Geçin nasıl geçineceğimizi düşünüyoruz. Ay sonu nasıl gelecek ve ben öğretmenim, eşim de akademisyen, bu şekilde çocuğumuzun kreş parasını bile çıkartırken ekstra bir işler yapmaya çalışıyoruz.
Öyle insanlar nasıl ay sonunu getireceğiz diye düşünüyorlar. Artık insanlar evlerine et alamamaya geçti, meyve sebze alamıyorlar. Tek kişi maaşla çocuk okutan insanları görüyorum. Sürekli ek işler yapıyorlar. Yakın çevremizde bir bayan var, ev temizliğine gidiyor kırk yaşından sonra. Ne diyeyim, Allah sonumuzu hayretsin.
Yani,
Ne kadar kullanıyorsunuz toplu ulaşım Manisa'da?
yani ben günde üç dört defa kullanıyorum.
Kartlılar o dört buçuk T L, öğrenci değilseniz her binişinizde dört buçuk T L ödeyeceksiniz.
Yani fazla, şu anki duruma göre de zaten çok fazla. Her şeye de zam geliyor üst üste. Bilmiyorum yani nereye kadar nasıl gidecek bilmiyoruz.